Enişte.
Kolaylık versin bakalım inşallah. İkisini bir yaparız.
Eyvallah ha.
Allah razı olsun.
Üçünü bir, üçünü bir, iki deme. Mecliste de vereceksin. Sağ ol, Allah razı olsun.
İnşallah Rabbim muvaffak etsin inşallah.
Eksik olma. Nasılsın, iyisin?
Sizinleyiz. Allah var etsin.
Sağ ol, teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Gencay Bey tanıyorsun değil mi?
Gencay Bey. Biliyorum Gencay Bey tanıyorum. Tabii tabii Gencay Bey tanımaz mı?
Gencay Başkanımız da
Destek veriyor musunuz bize?
Allah hayırlı. Ne demek? Ne demek?
Sadık abiyi kazandıracağız. Bir omuz vereceğiz, bitti.
İnşallah. İnşallah. Gebze'de ilk defa bu kadar büyük bir ses getiriyor. İnşallah.
inşallah, inşallah abi.
İnşallah gider.
Destek verin bize.
Hürmet eder.
Güzel işler
İnşallah.
İnşallah, sağ ol.
yapacağız.
İnşallah.
Söz.
Allah
Oo Hısım.
Sadık abi merhaba. Evet.
Hısım nasılsın be?
Çok eskiden tanırız, eskiden.
Büyükşehir adayım ben.
Yıldır burada. Büyükşehir adayımız bizim.
İnşallah. Tamam.
Broşürü verdik sana.
He.
Destek ver bize.
Destekleriz, destekleriz bak.
Sen şimdi güneşi nerede buldun? Vur. İkinci sırada biliyorsun güneş. Kardeşim nasılsın, iyi misin?
Artık başkan oldu.
Allah'a şükürler olsun.
Başkan oldu. Başkan oldu artık. Başkan oldu.
Aynen, aynen.
Başkan oldu. Evet.
Sen Erzurum'u değilsin nasıl kardeşim?
Oltuluyum.
Deme ya.
Ya.
<laughs>
<laughs> Ne o? Ya.
Ne fena.
Niye öyle oldu?
Ben Bayburtluyum.
<laughs>
Ben Bayburtlu. Eşleştim ya.
Bu topraklara bu liyakat adalet gelecek.
Toprak değil, torpak.
Torpağa gelecek.
Torpak ha. Torpaka gelecek ha.
Demiş de ki köprü demiş, körpü demiş, tamam bu Erzurumlu.
Körpüde. <laughs>
Allah'a ısmarladık.